Evet sevgili Haber nokta com e, okuyucuları, takipçileri, dünyada ve ülkemizde gelişen olaylara karşı e, fikirlerimizi zaman zaman televizyondaki Çapraz Sorgu programımda, Haber nokta com'da yazdık, yazılarımla ve e, Yeni Çağ Gazetesi'ndeki köşemden e, beyan ediyorum. E, bugün itibarla e, Türkiye'nin gündeminde e, bir e, İmralı görüşmesi, yani Kürt açılımı vesaire adlara çevrilmiş bir mesele var. Bu meseleye karşın e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin salı günleri beyanat vermesi, işte önümüzdeki aylar içerisinde dokuz tane miting yapacağız açıklamasının dışında bir şey yaptığını görmedik. E, ve e, mesele bittikten sonra tepki koysanız ne olur diyoruz. Dolayısıyla e, gelişen olaylara, e, yapılanları e, tam da sağlıklı biçimde halkımıza anlatma fırsatlarını kaçırıyoruz gibime geliyor. Örneğin e, mesela ateşkes e, diyor hükümet. Ateşkes. Ateşkes nedir? Baktığımızda sözlük anlamına e, iki devletin ordularının savaşması sonucunda efendim e, bir anlaşmayla yapılan e, bir eylem, ateşkes. Ya da işte karşılıksız, örneğin Japonya gibi Amerika'nın iki üç tane atom bombası attığında e, daha fazlası geleceği kaygısı ve korkusu, hepten yok olma korkusundan dolayı karşılıksız ateşkes şey yapma. Yine orada bir devlet ve bir ordu var karşınızda. O halde Türkiye Cumhuriyeti Devleti ateşkesi kimle yapıyor? Bir ordu mu var? Eğer bir ordu varsa evet, onunla ateşkes yapılabilir. Orduyla savaşıyorsunuzdur, ateşkes olabilir. E bir ordu varsa ordunun milleti de vardır. O zaman bu milleti de kabul etmek lazım. Yani bu işin her tarafı, e, e, tutulur bir tarafı esasında yok. İşte barış, barış, barış dedikleri şey de aynı şey. Neyle barış yapacaksınız? Bir savaş ve sonucunda barış istenir. Ve bunu kim yapar? Yine ordusu olan bir devlet ve devletin muhatapları yapar. Şimdi siz teröristleri, terörle bebekleri, kadınları, çocukları, askerleri, güvenlik kuvvetlerini, dünyanın en kanlı infaz e, çetesini, cinayet şebekesini, kiralık katillerini e, siz bugün ateşkes, barış gibi kavramlarla e, e, ka, e, süslerseniz onu ordu, efendim bir millet zaviyesinde bir meşruiyet vermiş olmaz mısınız? Demesi lazım değil mi? E, bizim e, gibi düşünen ya da işte milli düşünen e, her kurumun, özellikle de Milliyetçi Hareket Partisi'nin.
O halde e, biz M H P'den bunları istemek hakkımız değil mi? Yani bir vatandaş olarak hakkımız değil mi? Hadi C H P ikili oynuyor, üçlü oynuyor. Teröristlere yüz veriyor, onların ailelerini ziyaret ediyor. Sonra geliyor A K P'ye tamam yap diyor, arkanızdayız diyor. Sonra bakıyor, anket yaptırıyor, oy kaybettiğini görünce yok diyor, vazgeçtik diyor vesaire diyor. Tamam, C H P'yi koyduk kenara. Ne kaldı geriye? Bir tek Milliyetçi Hareket Partisi. E, Milliyetçi Hareket Partisi kendi içinden blokaj edilmiş bir anla, şey olursa, dolayısıyla bu sürece en büyük desteği sanki karşı olanlar varmış gibi olanlar vermiş olmuyor mu? Yani bu soruyu herkes kendisine sorması gerekmez mi? Ülke bölünüyor, bütün gidiyor, kay, kaybediyoruz feveranını yapanlar. Size soruyorum. Bana diyorsunuz ki M H P iç, iç siyasetini, iç muhalefetini bırakın. Dışarıya yöneltin muhalefetinizi. Evet, ben dışarıya yöneltiyorum ve soruyorum size. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sözcüleri çıkıp salı günleri de olsa bizi korkutacak derece, uykularımızı kaçırtacak derecede karanlık tabloları anlatıyorlar. Ülke bölünüyor, yok oluyor vesaire. Tamam. Ama ertesi günü bu hareketin genel başkanı bir eski arabaya binip güneş gözlüklerini takarak Ankara sokaklarında Ferdi Tayfur'un şarkılarına gezip fantazi yapması, klip yapması, bu ciddi manada bölündüğünü iddia ettiğiniz şeyi sulandırmış olmuyor mu? Bunu biz söyleyince yani neden bize yanlış bir şey söylediğimiz söyleniyor gibi birçok şey söylenebilir. Ben ateşkese karşıyım. Ben barışa karşıyım. Çünkü ateşkes ve barış olduğu zaman karşında bir ordu olması lazım. Ordu yok. E, millet de yok. Ne var? Terör ve teröristler var. Teröristlerle ateşkes yapılmaz. Teröristlerle barış imzalanmaz. Bugün Sayın Başbakan Balıkesir'de bir gaziyi azarlıyor ve diyor ki ben bu sürecin barışa yönelmesi için bebek katiliyle de otururum diyor. Ama aynı başbakan dün bunlarla görüşen, görüştü diyen de şerefsizdir dememiş miydi? Yani bakın, Allah rızası için biz A K P'ye de söyleneceği söylüyoruz, cemaatlere de söyleneceği söylüyoruz, aydınlara da söyleneceği söylüyoruz. Ama kendimize hiç mi başkalarına çuvaldızını batırmadan bir iğne batırmayacağız? Milliyetçi Hareket Partisi'nin yöneticilerini, hadi biz göreve çağırıyoruz, onları köşeye sıkıştırmak için farz edin. O zaman siz göreve çağırın onları lütfen. Kapat.